Merhaba sevgili yaylar. İş hayatınızda yoğunluk yaşayabilirsiniz. Eğer işler birikirse tek başınıza mücadele etmeye çalışmayın. Çevrenizden yardım isteyebilir ve sorumluluklarınızı paylaşabilirsiniz. Bugün 11 Şubat 2015 Çarşamba. Merkür günündeyiz. Ay gün boyu akrep burcunda ilerleyecek. Derin ve yoğun duygularla baş etmemiz biraz zor olabilir. Bir yandan günlük olaylara kararlı ve hırslı yaklaşabiliriz, bir yandan da kuşku ve güvensizlik hissedebiliriz. Sezgilerimiz güçlü olacağı için yol gösterebilir. Akşam saatlerinden itibaren ay, aslan burcundaki Jüpiter'le kare, balık burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Yakınlarımızdan ve ailemizden duygusal beklentilerimiz artabilir. Şüphe, inat ve gurur gibi zararlı duygulardan arınıp maneviyat, sevgi, şefkate yönelirsek denge ve huzuru bulabiliriz. 21 Ocak'tan bu yana retro harekette olan Merkür bugün Kova burcunun bir derecesinde duracak. Merkür 12 Şubat'tan itibaren ileri harekete geçecek.